Bizim zamanımızda bir kızın en güzel çeyizi öpülmemiş dudaklarıdır derlerdi. Şimdi çeyiz meyiz kalmadı. Artık bir babanın kızına konuşması bile tarih oldu. Ama bir şey diyeyim mi sana kızım? Ben hayatımda hep iyi olmaya çalıştım. Ama bir tek iyi şey yaptım. Onu da bugün kendi ellerimle başka bir adama veriyorum. Ama hayatımda bir şey hiç değişmeyecek. Dünyanın öteki ucuna gitsem, her zaman, her mekanda sen benim zümrüt gözlü biricik prensesim olacaksın.